Ajdar, Ajdar bak ben
Benim de kadınlarım gitti.
Ajdar Satya Nadella gelmiş.
seni çok seviyorum ve e, senin sürekli yayın açmanı istiyorum.
Satya'yı alalım mı Satya Nadella?
Eğer sana bu para gelirse sen daha yayın açmazsın Ajdar.
Satya Nadella burada mikrofon.
Para gelmezse ben TikTok'u kapatıyorum.
Ben seni düşünüyorum aslında.
Eğer ki paralarım gelmezse TikTok'u kapatıyorum arkadaşlar. Buradan müjdeyi söyleyeyim. Eğer paralarım gelmezse ben çünkü
Ajdar. Ajdar sana paraları çaldırırsın biz göndersek de sana paraları tutamazsın elinde.
O paralar gelecek bilin. Bak salak salak konuşma.
Şimdi bak şöyle bir şey var.
Ya tamam da Ajdar.
Fevzi de ver. Fevzi de ver. Fevzi de ver. Bana bugün bir mail geldi. Mailde aynen şöyle yazıyor bak. Bu maili kim gönderdi? Samimi ol ve dürüst ol, tamam mı? Ee, bu dünya iki Mehmet'e fazla.
Onu Mehmet Seyit yollamıştır. Onu Mehmet Seyit yollamıştır. Onun kopyasını bana atın. Ajdar alt tire altı yüz altı et hotmail nokta com nokta tr'den gelmiştir size. Sahte fake'i açmışlar. Çünkü benim kendi e-mailim ajdar alt tire altı yüz altı et hotmail nokta com. Mehmet Seyit bunu com nokta tr yaparak sizlere e-mail atıyor. Tamam.
Ama bak paralarını çaldık gördün mü gününü yazıyor bak. Ve Fevzi de ver, senin de neden sol alt köşede imzan var? Bu konuda konuşur musun?
Bana, bana onun kopyasını atar mısınız Sayın Bilim? O gelen e-maili.
Sayın, Sayın Kar benim alakam yok ya bakın. Ben ben sizin tarafınızdayım.
Ee, Fevzi biraz önce ben yakalandım. Şunu şunu diyorsun şimdi diyorsun ki ben sizin tarafınızdayım. Sen rahatsız mısın?
Ya Fevzi, Fevzi bu Microsoft binasını yakayım mı onu mu istiyorsun?
Ya Microsoft'u
Fevzi bu
Keşke bana
yakamasın orada bir sürü silahlı adamımız var da.
adamı yerine koyup bütün paralarını çalıyorsunuz.
O
Şimdi Ajdar
Fevzi.
paralar yarın,
tamam ben o zaman paranı, paranı yollayayım sulh olalım tamam.
o para bana gelecek. Para bana. Parayı bana atıyorsun yarın. Tamam Fevzi?
Benim gönderdiğim yüz milyar dolar,
Ya şimdi
Bakın
benim gönderdiğim yüz milyar
Ajdar
yüz yirmi bir yüz
dolara
Tamam sen de o zaman WhatsApp'tan
yirmi bir milyon euro da yüz yirmi bir milyon euro da yüz yirmi bir milyar euro olarak gelecek. Tamam. Yoksa kabul etmiyorum.
yüz yirmi bir milyon euro on on bin T
Ajdar'cığım, Ajdar bir dakika.
Ajdar ama sen de beni batıracak mısın oğlum?
L'ydi o para.
yüz yirmi bir
Dostlar,
Sen saymayı biliyor musun ne kadar fazla para var?
milyon milyar euro olacak. Çünkü niye? yüz milyar euro, yüz yirmi bir milyar euro da iki yüz yirmi bir. Ee, şeyde yirmi milyarda Sayın Donald Trump yolladı. Ee, iki yüz kırk bir,
Benim adadaki kadınları da koy.
Ajdar, Ajdar sen, Ajdar.
iki yüz kırk bir milyar euro olacak hepsi.
Önemli, çok önemli, çok önemli, çok önemli. Ajdar, sen az önce Satya Nadella
Ya da şöyle olacak, ya da şöyle olacak. yüz yirmi milyar dolar, yüz yirmi bir milyar euro. Bak buraya yazıyorum. Böyle gelecek.
hemen kayda alınsın, Ajdar Hanım'ın paraları verilmeli.
Evet. yüz yirmi milyar dolar
Ajdar'cığım şöyle bir
Ya bir şey diyeceğim ben nasıl yakalandım bu arada? Beni kim ifşa etti ya?
dolar
Ulan bu adamı enayi yerine koydunuz,
seni beni ifşa etti.
Parayı çalmıştım bak yakalandım şu an.
yıllardır parasını çalıyorsunuz. Ahlaksızlar, yeter be.
Ne istiyorsunuz bu adamdan?
Seni, seni,
Verin bu adamın parasını.
seni ben on
yüz yirmi milyar dolar, yüz yirmi bir milyar euro olarak yarın Fevzi, sen ve Mehmet Seyit, bak senle Mehmet Seyit bir araya geliyorsunuz.
Ajdar az dur, anırma az dur Ajdar.
Western Union'dan benim banka hesabıma havale edilmek üzere Western Union üzerinden yolluyorsunuz. Eğer bu gelmezse dekontun da senin geliyor. Zaten bu kayıtlar da alındı. Artı e, kimin çaldığını ve kimin gönderdiğinin e, alındı.
Ajdar ben kendimi kayda aldım. Kendi kaydımı sana atayım mı?
Biz at, atarsan at, atmazsan da ben aldım.
Ajdar ben bu, bu yayını kayıt aldım.
Aldım.
Sana atayım mı kaydı?
Şimdi Ajdar'cığım Satya Nadella'yı sen
Atmazsan da ben de
Sorun yok, sorun yok. Tam ben atayım.
davet ettin ya. Satya, Satya Nadella hakkında konuştun ya Ajdar.
Zaten yakalanmışım.
Satya Nadella dedin ya.
Evet.
Satya Nadella gelmiş şu an sırada bekliyor bu este. Yani
Arkadaş bekleyin, Mehmet Sait'i getireceğim.
Jeffrey Epstein, Jeffrey Epstein seni bir aşağı indireceğim.
Bekleyin.
Ondan sonra
Tamam Ajdar, kadınları da bul benim.
Jeffrey
sonra konuşuruz.
Yapacağım.
Senin için program yaparız.
seni tekrar, tekrar görürsün canım.
Fevzi, Fevzi, Fevzi az WhatsApp'a baksana.
Ya benim bağlantıma biri saldırı yapıyor şu anda. Çok iyi duyamıyorum sizi ama duyduğum kadarıyla cevap veriyorum ben size.
Evet, Satya Nadella geldi. Satya, Satya'cığım Microsoft hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Sevgili Satya, Satya,
Lider olmak istiyor musun canım?
Hi, good night. Good night, Mister Ajdar.
Good night Satya. Satya sen beni seviyorsun değil mi?
Yes. Evet.
Şimdi bak Satya, e, sen biliyorsun bu Fevzi ile Microsoft'un başkanı olmak, C E O'su olmak konusunda aranızda bir savaş var. Bu dakikadan itibaren Fevzi benim dediğimi yapmazsa ben seni tutacağım.
Evet.
Ben sana söylüyorum.
Fevzi. Ay, Sayın Starım, Fevzi Bey bir şey diyorum.
Fevzi
Fevzi Bey, Mıdı Tenyo yaptırmayın size.
Satya, istersen seni Microsoft'un C E O'su yapabilirim canım. Fevzi yüz milyar dolar gibi bir vurguna imza atmış bugün ben. Ya yani
çalmış hırsızlık yapıyor. E, şimdi Satya sen Fevzi'nin e, bize yaptığı başka zararları bir açıklar mısın burada neler yaptı?
Starım, benim size ver, ver, vermek üzere olduğum yüz kırk altı ton külçe altınları da o aldı.
hadi Satya.
yüz kırk altı ton külçe altın.
Evet.
Adamı soymuş ya, soymuş resmen.
Fevzi sen gizliden gizliye İsrail'e mi çalışıyorsun?
Şimdi Fevzi'yi e, Carl Weishaupt ve Fevzi Dever sizi de ve e, aynen benim Bianca gibi e, saldırıya uğratmasın, kendinize dikkat edin. E, Fevzi Dever'e Satya sen de dikkat et. Bu adamı artık bu şekilde Mehmet Seyit'le birlikte ya tutuklayın ya akılları başlarına gelene kadar bir şeyler olacak yani.
Zaten Fevzi Dever'i, e, Fevzi Dever'i bir
Fevzi.
Ba- ama şimdi çok üstüme geliyorsunuz benim.
ben iptal ettim.
İki kuruş para çaldım diye ne, ne yani bu Ajdar? İki kuruş için şu yaptığım rezalete değer mi?
Ne demek iki kuruş para? Sen benim hayatımı çalıyorsun. Sen
Fevzi'cim.
Ne olur
benim hayatımı çalıyorsun.
Starım, starım.
yani sen de
İki kuruş para diyemezsin.
Starım.
Sen kaç yıldır benim yayınıma gelip gidip de sırlaşan bir adamsın. Ya ben sana yardım edeceğim, paranı vereceğim diyen bir adamsın. Mavi tikini vereceğim diyen adamsın. Sen nasıl kalkıp da Carl Beş yaptın bana yolladığı yüz milyar doları kendi hesabına getiriyorsun? Artı Mehmet Seyit'i arıyorsun.
Hesap ver lan, hesap ver. Nasıl çalarsın?
Mehmet Seyit'i arıyorsun, diyorsun ki yüz yirmi bir milyon euro gitti Ajdar'a acil çal diyorsun. Öbür taraftan Sayın Donald Trump'ın yolladığı yirmi milyar doları çal diyorsun. Utanmıyor musun sen?
He?
Starım, Starım konuşabilir miyim?
yüz milyar dolar para
Ama şimdi sen saliselik, bir saniye, senin saliselik kazancın yüz altmış üç katrilyon dolar olduğu için yani bunlar çok sembolik rakamlar Ajdar.
Fevzi.
Bak sen, benim önce burada para görüp yükselmem gerekiyor.
Yani sen niye şimdi benim aldığım iki kuruşa böyle laf yapıyorsun anlamadım ben.
Fevzi.
Saliselik bir salise, bir dakika, bir salise ne kadardı?
Fevzi.
yüz altmış üç.
Yani sen Ajdar Anık'a sefil mi demek istiyorsun?
yüz altmış üç katrilyon dolar saliselik kazancın senin.
Yani sen Ajdar Anık'a yani bu paraya ihtiyacı mı var demek istiyorsun?
TikTok'taki de TikTok'takini söylüyorum.
Sefil mi demek?
Ya bir dakika, Karl Weishaupt, adamın ağzından laf alıyorum. Karl, bir dakika dur.
Dolar. Dolar olarak.
Şimdi bir salise TikTok'taki, TikTok'taki bir salise kazandım yüz altmış üç katrilyon dolar.
Söyleyin.
Peki TikTok'un YouTube'daki ne kadar salisede?
Dolar.
Ne kadar?
Onda da salisede üç yüz altmış beş katrilyon dolar salisede. üç yüz altmış üç katrilyon dolar salisede
Bu YouTube.
Ajdar gömleğin çok güzel.
onda da.
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi arkadaşlar e, biz Fevzi'ye veya diğer Mehmet Seyit'e aslında zarar vermek istemiyoruz. Yola gelirlerse elbette kendi hayatlarına devam edebilirler. Ama bu dakikadan itibaren fazla bir toleransım kalmadı. Kayıt aldım. Bu kayıt hep savcılığa gidecek. Çünkü yirmi iki yıldır bu hırsızlığı yapıyorlar. Illuminati ve Masonlar birleşmiş. Artı bir de e, Ku Klux Klan diye bir örgüt, yani Mehmet Seyit'in başında olduğu e, örgütü. E, bu da bu işin başında ve sürekli benim paralarımı çalıyorlar. E, kazançlarımı çalıyorlar. Kafalarına da koymuşlar Ajdar fakir kalacak, fakir kalacak.
Ajdar,
Böyle bir şey olmayacak.
Ajdar bir de Mormonlar var, Mormonlar.
Ben zaten, bakın ben zaten ailemden e, normal kendi çevreme göre zengin olan insandım.
Onu, onu söylemezsen.
Ben zaten bir eli yağda, bir eli balda olan bir insanım ki mühendis oldum. Ee, onun için e, kalkıp bu dakikadan itibaren benim üst yaşantı, elit yaşantı, dünyanın yönetimine talip olabildiğim yaşantı yaşamama engel olan Fevzi Dever ve Mehmet Sait Alpaydın artı e, Masonlar ve Illuminati'lerden şikayetçi olmamın vakti gelmiştir.
Starım.
Ya yarın, bakın yarın ilk ödemeler, e, ilk ödemeler yüz yirmi milyar dolar ve yüz yirmi bir milyar euro.
Starım konuşmak istiyorum. Starım konuşmak istiyorum.
Ya benim WhatsApp'tan, şey, Western Union üzerinden ya hesabıma düşer ya da artık savcılar hepimizi vermek zorunda kalır.
Starım.
Ajdar.
Starım konuşabilir miyim?
Şöyle bir dakika, bir dakika şöyle bir gerçek var.
Arkadaşlar konuşabilir miyim?
Şunu hepiniz şahit misiniz?
Arkadaşlar.
Ben yandım ya vallahi.
Fevzi Dever eğer bu para,
Yaktınız beni arkadaşlar, ben ne
Sayın Starım, yüz kırk
bu para
yapacağım?
altı ton e, altından neden bahsettin?
gelmezse, bu para gelmezse, bak Fevzi Dever bu para gelmezse Central Otel'deki porno filmini burada açıklıyorum.
Bittim ben, bittim.
Herkese yayınlayacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Bana at, Sayın Karl Weishaupt, bunu bana at.
Kardeşim
Ya Sayın Kar, bir durun ama size yani şurada para yollayacağız diyoruz, siz hem şey yapıyorsunuz yani.
Sayın Karl Weishaupt, onu WhatsApp'tan bana at.
Arkadaşlar konuşabilir miyim? Beni konuşturacak mısınız?
Zenciyle, zenciyle olan porno
Hayır, atma.
Kar,
filmi
Sakın.
ortalığı karıştırma. Ortalığı karıştırma.
Sayın Karl Weishaupt, onu bana at. Seninle konuşacaklarım var.
Starım.
yüz yirmi
Atacağım. Evet, sana da atacağım Ajdar'cığım.
Yarın yüz kırk altı ton e, altının hesabı neden sormuyorsunuz?
Bir dakika, teker teker soruyoruz arkadaşlar.
Ya bir de, bir de Satya Nadella'nın bana yollamak istediği yüz kırk altı ton külçe altın yine Fevzi Dever çalmış. Bir de diyor ki birkaç kuruş para çaldım diyor.
Bir de Starım, şunu da özet geçmek istiyorum.
Nasıl bir iş?
Hatırlarsanız benim e, kırk altıncı karımı sizin kaçırdığınızı iddia ediyordu bir ara. Üç taksisi.
İftira atıyor. Böyle bir şey yok biliyorsun sen de. Ben
Evet ben biliyorum, bu şerefsiz namussuz Fevzi hep öyle yaptı. Sizin üstünüze de saldırıyor.
Tamam, hep iftira atıyor. Mehmet Seyit de yapay, Mehmet Seyit de yapay zeka
Ben sizin üstünüze tetikçi olurum.
Ama şimdi niye benim kirli çamaşırlarımı ortaya döküyorsunuz burada?
videoları yapıp
Bu kadar insan izliyor arkadaşlar.
bakın bir dakika, bir dakika.
Nasıl oluyor?
Mehmet Seyit de yapay zeka videoları yapıp e, bu e, William Henry Gates'e artı Bill Gates'e artı Kravis Robert Rockefeller, yani yaşlı olanlara ses kayıtları atıyor.
Hoş geldin, hoş geldin.
Benim sesimden olmadık şeyler yapıyor. Bir de akrabalarıma saldırıyor, onlarla ilgili videolar yapıyor. Komşularıma saldırıyorlar, evime insan yolluyorlar. E, Hornet diye bir yerde gidip e, sayfalar şey sayfa açmış, milleti benim evime yolluyordu, polisi aramak zorunda kalıyordum.
Ajdar.
Evime yemekler yolladılar. Yani olmadı, bir insana yapılmayacak hareketler yapıldı. Şimdi
Eren,
Ajdar ben sana
kimse
e, bir de
bak şimdi.
bir oyuncak yapmış
Eren,
Ajdar Fatih ağzına
onların.
bu Larry Ellison